Hadi bakalım, ders zamanı. Merhaba çocuklar. Bugünkü dersimizde eş anlamlı sözcükleri tekrar edeceğiz. Hem de size bir etkinlik fikri vereceğim. Şimdi eş anlamlı sözcükleri tekrar etmek için bir etkinlik hazırladım size. Bu etkinlikte bir tane karton kullandım. Daha önceden kullanmış olduğumuz ıslak mendillerin kapaklarını kullandım. Ve bir de kağıt ve kalem kullandım. Şimdi kartonun üzerine kullanacağım kelimeleri yazdım çocuklar. Daha sonra biriktirmiş olduğum ıslak mendil kutularının kapaklarına kağıtları yapıştırıp e, kartona yazdığım kelimelerin eş anlamlılarını yazdım. Şöyle biriktirmiş olduğum ıslak mendil kapaklarını görebilirsiniz. Bunların üzerine eş anlamlılarını yazmış olduğum kağıtları yapıştırdım. Daha sonra bunları da tam eş anlamlısının üzerine gelecek şekilde kartonun üzerine yapıştırıyoruz çocuklar. Ve böylece açtığım zaman dışarıdaki kelimenin eş anlamlısını içeride görmüş oluyorum. Evet çocuklar, şimdi birkaç örneği inceleyelim. İlk örneğim isim. İsim sözcüğünün eş anlamlısı, açıyorum, ad sözcüğü. Armağan sözcüğü eş anlamlısı hediye. Yanıt sözcüğü eş anlamlısı cevap. Daha çok kullandıklarımıza bakalım. Siyah sözcüğü eş anlamlısı kara. Beyaz sözcüğü eş anlamlısı ak. Yoksul sözcüğü eş anlamlısı fakir. Yıl sözcüğü eş anlamlısı sene. Sonbahar sözcüğü eş anlamlısı güz. Kırmızı sözcüğü eş anlamlısı al. Tabiat sözcüğü eş anlamlısı doğa. Talebe sözcüğü eş anlamlısı öğrenci. Sözcük eş anlamlısı kelime. Tümce eş anlamlısı cümle. Hikaye eş anlamlısı öykü. Tombul eş anlamlısı şişman. İmtihan eş anlamlısı sınav. Hekim eş anlamlısı doktor. Çocuklar, eş anlamlı kelimeler yazılışları farklı ama anlamları aynı olan kelimelerdi. Mesela ismim Nagehan diyorum. Onun yerine adım Nagehan isim sözcüğü yerine ad sözcüğünü kullandığım zaman anlamı değişmiyor. Sadece yazılışları farklı. Eş anlamlı kelimelerle ilgili siz de böyle bir çalışma yapabilirsiniz. Bir sonraki derste görüşmek üzere.